İsyankar otuz dört nokta otuz bir. Her geçen günümde bir acı. İsyankar otuz dört nokta otuz bir İstanbul, Hatay, Hatay Krev. Her günümde yalnızım ben, yalnızlığı düşlemişim. Gözlerine sakınıp da gözlerine bakmışım. Ölmüşüm, bitmişim. Her günümde yalnızım, yalnızlığı oynarım. Bir kalem içinde, kalem kağıt olmuş bak sözlerimin içinde. Dillerim ellerimde, gözlerimde, bakışlarında. Bitti gitti sevgili, hepsi yalan oldu bak. Yalan dünyanın içinde, yaşama sebebimdin aşkın için. Gözlerine tutulmuşum, ihanetli sayma. Aşkın için bağlanmışım, bu deli gönlümün de isyanların içinde kendimi kaybettim. Bak bugün de isyanlarda seni anarım. Fotoğrafın içinde, gözlerine baktıkça her günümde yanarım. İsyanların içindeyim, tüketip de sen de gitme. Tam beş sene geçmiş her adam bakamam giderim. İçinde yanıp, içimde bağlarım. Ben fakirim güzelim, sen de bana bakmazsın. Gittiğin günlerin haklı olmalı, hesabını soramadım. Gittin sen de ellerin oldun, yalanı bilmedim de. Sözlerin içindeyim, ağlayıp sen de gitme. Beni böyle de, böyle hüzün etme. İsyankar otuz dört nokta otuz bir İstanbul, Hatay, Hatay Krev. Sevgi ve sevgi.
Çok mu acıyor canın?
Dayanamıyorum.
Senin için bir önemi var mı, bir anlamı var mı bilmiyorum ama...
İstanbul, Hatay, Hatay Krev.
Ben buradayım bak.
İsyankar otuz dört nokta
Bırakırsan beni.
Sevme kızım beni.
otuz bir.
Sevme beni, görmüyor musun ya? Ben kime tutulsam ilk görüşte cinayet.
Her günümde yalnızlığı oynamışım sevgili. Gittin ellerin oldun, sen de beni görmedin. Aşkın için ölmüştüm, dertlerimle götürdün. Öldürdün, sürgün ettin de bilmedin ki sevgili. Hatıran için ölürüm, kendimi tükettim. Ömür geçti aradan, yıllar geçti sayamadım. Gittin ellerin oldun, hatırası oymadı. Gözlerin olsun bak, sözlerinde durmadı. Sözüm olsun da aşkın için ağlarım. Kendini tüketme, gözlerine baktıkça hatıraları dilimde. Bir fotoğraf gibiyim, bir sene olsun bak. Gözlerim ağlasın, mutlulukla salmasın. Aşkın için ağlarım, mutluluğu ben gözlerinde kaybetmişim sevgili, hatıralar oldu. Sayfa sayfa göz bebeğim, aşkın içinde ağlarım, tüketirim kendimi. Bir sigaranın dumanında kaybetti gençliğimi, öldürdü gitti zalim.
Olmadın sevgili, aşkın için ağlarım ben, tüketirim kendimi. Gittin ellerin olduğunda hatıralar dilimde, sayfa sayfa yazıyorum. İsyankar izin patlar dudaklarımda bitmeyen bomba. Her günümde acılar, isyanlar oldu benim tek bir sırdaşım baba. Gittin ellere görmedin gene, kendini sorma be. Gittin de gitmedin. Aşkın için ağlarım, kendimi tükettiğim gecelerimde isyanlara boğulmuşum. Kendi kendine soruyorsun şimdi. Aşkın için ağlarım, tükettiğim gençliğimi mutluluk sanmasın. Aşkın için ağlarım, kendini bağlamasın. Mutluluğumu her günümde tüketirim ben yar. İsyanlar içindeyim, her gecem derbeder. Tükettin gittin beni. İstanbul otuz dört, plaka otuz bir, Hatay'dayım ben yine. İsyanların içindeyim ben, deliye döndürtme. Her günümde yalnızlık, her günümde deliye. İsyanlar içindeyim, İstanbul'dayım ama ben üzgünüm. Sessizliğe küskünüm, acı dert dolu günlerim içindeyim. Ben yine sözlerim yazıyorum. Dudaklarımda bitmez sessizlik acı oldu. Sözlerimde sırdaş, isyanların içindeyim. Fakirim ben kardeş, fakirliğime bakmasın, gözlerime dalmasın. Bir düş gibi rüyalarıma kanmasın. Aşkın için yanmıştım ben, sözlerine bağlanmıştım. Sen de gittin sevgili, aşkınladır yanlarım. Bittiğin günlerin hakkı olmadı, sözlerine bağlandım aşkı işini. Sözlerinde beni tükettir sevgili. Gittin ellerin oldun, görmedin sen de beni, tüketirim gençliğimi. İsyankar otuz dört nokta otuz bir, sensizliğimi adadım, mutluluğu gözlerinde ben sakındım. İstanbul, Hatay, Hatay Krev. Yalan olmuş o ömrüne bağlamışsın sen beni. Gittin yalan oldun, sevgin de haram ettin, gözlerinde durmasın. İsyankar otuz dört nokta otuz bir, Hatay, İstanbul, Hatay Krev, Y.